Ben size nasıl?
İyi akşamlar arkadaşlar.
<laughs> Ben size nasıl diyorum, iyi akşamlar diyor.
Kızım gelmiş Sakarya'dan. Hoş geldin, sefa geldin fıstığım.
Hoş bulduk babacığım.
Beni görmeye nasılsın yavrum?
<laughs> Süper. <laughs>
Nasıl süper?
Çok iyiyim.
İyi misin? Beni görmeyeli.
Evet.
Aşk olsun ya. Habire kabağı da götürüyorsun bak yanında. Beni lafa tutuyorsun burada.
Hmm. Teyzemden kabak tatlısı istedim.
Hı.
Hı hı.
Akşam yapıyorum dedi. Yaptı da sonra kabak nereye gitti bilmiyorum. Kim koymadı önüme.
Allah Allah. Nereye gitti?
Bilmiyorum ki.
Ha, unutmuştum onu.
Sen de işine mi doğdu ne bana kabak tatlısı yapmışsın.
Ben İsmet kek yaptı. İsmet kek yaptı. Ben de kabak tatlısı yaptım işte.
İsmet bu keki sen mi yaptın lan? Adamsın lan. Bakayım tadı nasılmış. Senin gibi tatlı mı bakayım?
<laughs> Acı mı?
Hı, oğlum gibi tatlı bu da ya. Ellerine sağlık oğlum.
Ellerine sağlık oğlum.
Afiyet olsun baba.
Devamını bekleriz.
Yapıyor zaten çocuklar da. Allah razı olsun.
Oğlum bu kabak tatlısı sen mi yaptın?
Yok.
Kim yaptı?
Ben yapsam sütlüsünü yaparım abi bunu.
Ya sütlüsünü.
Onu da ben sevmiyorum.
Hmm.
Tazeyken oluyor, gencecikken oluyor.
Sen sütü seviyor muydun süt kabağını?
Seviyorum.
Kızım gezdin dolaştın. Yedin içtin.
Evet baba.
Ne var ne yok.
Ne yaptın, ne ettin, nasıl geçti?
Sürpriz yaptım.
Nasıl yaptın sürpriz, anlat bakayım.
Şimdi normalde bizim koltuk takımları zaten sorunlu biliyorsun ya.
Hı.
Bir sıkıntısı vardı. Ondan sonra Lokman da onlar hani Lokman'a abimin arkadaşı var Ömer diye. Ömer abi durumu izah ettik. Abi sen böyle böyle de Lokman'ı eve getirelim bir şekilde. Benim geldiğimden haberi yok ya. Tamam kardeşim dedi. Lokman aramış işte ben işte şuradan arıyorum. Koltuklar için. Lokman da dert ediyormuş şimdi. Ondan sonra ben sizi kaç aydır bekliyorum da siz gelmediniz de abi siz beni kandırıyorsunuz falan. Carçuk bayağı konuşmuş.
He.
Sonra demiş ki kapatmışlar telefonu işte Ömer abi beni arıyor. Ayşe senin bu kocan ne kadar dertliymiş konuşmaya adam arıyormuş. <laughs> Şimdi. Dedim abi konuşsaydın konuştum zaten diyor. 18 dakika konuşulur mu diyor. Sen bana böyle olduğunu söyleseydin ben parayla yapardım bu işi dedi.
Ondan sonra neyse. Bir daha aramış bunu. Lokman aramış bu sefer, ne zaman geleceksiniz falan. Ben gelmiyorum. İşte ben onları iade edeceğim koltukları, yenisini alacağım falan. Ben de ne yap ne et eve getir bir şekilde dedim. Gelmiyor, ben ne yapayım dedi. Sonra Lokman'ı aradım ben, eve gitmiyorum dedi. Hani alın koltuklarını da başınıza çalın artık demiş. Kaç aydır beni süründürüyorsunuz. Lokman'ı aradım ve ben işte oradan aradılar beni. Eve git hemen dedim. İşte bak düğüne bir şey kalmadı, yasaklar kalkıyormuş. Ben rezil olmak istemiyorum. Aşkım ben zaten gidiyordum, hemen gidelim de şöyle böyle. Ömer abiye söyledim, abi geliyormuş ya dedim. Ya yok dedi, Allah karı korkusu vermesin kimseye dedi. Beni dedi süründürdü ya dedi. <laughs> Gelmiyorum etmiyorum dedi. O senden korkusuna dedi. Öyle demiştir.
Korkma değil de saygısından dolayıdır kızım.
Öyle dedi işte. Saygısından tabii canım, sevdiğinden.
Yani.
Ondan sonra Lokman da işte tamam gideceğim dedi. Neyse biz bir şekilde bunu getirdik ama zor oldu. Bu sefer çocuk eve girmiyor. Kapıda.
Allah Allah.
Arıyormuş Lokman orayı. Neredesin? Kapının önündeyim. Ben de kapının önündeyim. <laughs> Sen neredesin abi? Kapının önündeyim. Sen içeri gir, ben geleceğim. İşte oraya gittim, buraya gittim. Geliyorum demiş. Ufak bir işim var. Gelmiyorum. Sen evi bulamazsın. Sonra cart curt bir şey yapıyormuş. Abi 3 saniye sonra oradayım. 3 saniye sonra. Senin 3 saniyen yarım saat oldu. Sen beni mi kandırıyorsun demiş. Bak benim bugün doğum günüm, sizin yüzünüzden mutsuzum demiş. <laughs> Ondan sonra işte Ömer abi de şey demiş işte. Söz demiş, senin doğum gününde bunları hediye edeceğim demiş. Zaten bedava, <laughs> sen benimle dalga mı geçiyorsun demiş. İşte Ömer abi de nasıl kıvıracağını şaşırmış artık. Neyse tıpık oldu. Hatice ablayı aradım bu sefer görümcemi. Abla dedim kapının önüne kadar geldi ama eve girmiyor bu sefer de dedim. Biz hepimiz içeride hazırız. Ondan sonra dur dedi, ben geliyorum dedi. İşte 2 dakikayı oradayım. Bu sefer görümcem gelmiş işte. Lokman'ı görmüş. Lokman demiş ki abla senin burada ne işin var hayırdır? İşte bizim senin üst kat komşun benim arkadaşım. Hatice işte kardeşin evinden tıkırtılar geliyormuş. Evde hırsız var galiba. Gel bir git bak demiş.
Aynen.
Lokman da şimdi koşa koşa geliyor. <laughs> Evin içine sokamıyordum ya çocuğu. <laughs> Ben de şimdi arada mesafe var. Pastayı da hani yakacağım. Maytaplar falan da sönmesin diye. Çocuğun içeri bir girmesi var. Biz maytapları yakamadık. <laughs> Lokman zaten kapıdan girer girmez benim montu görmüş. <laughs> Montu saklamayı unutmuşum. Biz de zaten kapıda yapacağız ya. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Bir anda geleceğini nereden bileyim? Hatice abla da öyle deyince. Lokman içeri bir giriyor. Biz konfetileri falan <laughs> patlatıyoruz ama daha pastanın mumunu yakamadık. <laughs>
Ya. Siz sürpriz yapacak yine o size sürpriz yaptı.
Gel.
Hayır, Lokman şaşırdı zaten. Beklemiyormuş. Ondan sonra ben de sana hesap soracaktım. Benim karı benim doğum günümü niye kutlamadı diye. Bunu sonra eniştemle falan da şey dedi. Al şimdi bulursun da sorarsın. Hadi güzel geçti ya, eğlenceliydi bayağı.
Sonra ne yaptınız?
Sonra pastayı falan yedik. Sohbet, muhabbet. İşi vardı onun.
İşe geri döndü.
Geri döndü. Akşam annemlere geçtik. Orada yemek falan yedik.
İş yeri uzak mıydı? İş yerinde yapsaydı. İş yerine baskın yapsaydı.
İş yeri olmazdı.
Niye? Ha, şey, Göksel şey olduğu için.
Kurumsal firma olduğu için sıkıntı yani.
Al fıstığım.
Geçen... Teşekkürler.
İyi kızım. Kaynanan ne yapıyor?
Volkan bu sefer de anneme hesap soruyor. Siz bana niye söylemediniz Ayşegül'ün yani şeyini?
Onun haberi yoktu. Onun hiç kimsenin haberi yoktu.
Vardı annemin.
He.
Ondan sonra ben söyleme diye ısrar etmiştim. O da tamam dedi. Zaten biz doğum günü kutladıktan sonra annem şey aradı. Hatice abla aradı. Ayşegül'ü kutladım diye. Kutladı dedi. Lokman arıyor, iyi ki doğdun diyor. Ondan sonra anne sana ben hesabını soracağım diyor. Niye diyor? İşte niye söylemedin? Ondan sonra vallahi kusura bakma gelinim senden önemli. O ne derse o demiş. Hepten bitti. Akşam gitti işte herkes hesap soruyor. Ben söyleseydiniz de kızı bekletmeseydim, otogardan alsaydım falan filan.
Ne anlamı vardı ki öyle süslü?
Kızım sana bir şey soracağım.
Olmaz mı? Hı. Zor olmasın.
Sen şimdi bu burnunu nasıl silebiliyorsun? Küçücük bir şey var orada.
Göstereyim mi?
Oradan nereye geçtiniz ya? Hangi arada burnuna geçtin? <laughs> Allah'ım yarabbim.
Merak ettim şimdi bu kızımın burnunu ya. Şuna bak. Ay.
Baba zaten dalga geçiyorlar.
Kim dalga geçiyor?
Sen git.
Allah yarattı kızım bu burnu Allah.
Allah'ımıza şükürler olsun. İyi kızım.
Öyle ya. Al.
Sen gittin babam ne diyor biliyor musun?
Yürün yürü.
Hı.
Ondan sonra abin
Ev sessiz değil mi ben yokken?
sensiz tabii sessiz.
Çaysız kaldım, çaysız yavrum, çaysız.
Şimdi o gün akşamdan yaptık çayı, ertesi gün akşamdan da baban erken kalkacağım dedi.
Millet öyle.
Abin de çay yapmadı. Ben de yattım işe gideceğim diye.
Erken de kalksa o bir bardak çay içmeden yatmıyor biliyor musunuz?
Ondan sonra işte
Ah kızım ah. Seni aradım ben, mum ışıklarını arıyorum ben seni.
Hı.
O yokken öyle demiyordun ya.
Belki demiyordum.
Demez o.
Baba kaç kere aradın gittin gideli?
Yokken öyle demiyordu diyor ya.
Aradım.
Kaç kere aradı Ayşe?
Anne şimdi babamı arıyorum otobüste. Ondan sonra ha sen aradın ben otobüse giderken ne yaptın ettin diye.
Evet.
Ondan sonra şuradayım buradayım falan. Babamın da bir hani kapatırken uzatma huyu var ya, goodbye, öptüm, ondan sonra öpücük öpücük atar.
he.
Kapatmıyor. Ondan sonra babacığım kapatır mısın diyorum. Şimdi ben kapatırsam ayıp olacak. Yok diyor. Bu sefer fıstığım diye bir bağırıyor. Telefonda benim biraz sorunlu ya. Kendi kendine hoparlörü almış. Otobüsteki herkese rezil oldum.
Bir rezil olacak bir durum yok ki orada.
Yo.
Vay millet bana bakıyor.
Babacık fıstığım diye çağırıyorsa mesele yok.
Nereden bilecekler fıstık babam olduğunu?
Bilirler. Daha ne var yok kızım Sakaryalarda?
Halı alacaktınız, aldınız mı? Halı.
Aldık.
Aa.
Evlenmek çok zor.
Çok zor değil mi? Yavaş konuş kızım.
Sadece oturma odasının halısını 3 milyar aldık.
E?
Sadece oturma odasının halısı 3600 hatta.
Kızım her şeyin hemen
Kaç metrekare?
4 metrekare.
Kızım.
ikisi de iki tane mi?
İki tane aldım. Büyük ya o da.
Yavaştan yavaştan.
Hepsi birden olacak diyen bir şey yok kızım.
İncitmeden.
Evlenince kavga etmeyin.
Kendinizi zora
Almadım zaten hepsini.
He, neresini?
sokmayacaksınız fazla.
İki odayı boş bıraktım.
İki odayı boş bırak. İyi yapmışsın. Hepsi birden olacak dedi. Onun zahmetini, onun şeyini sen çekeceksin sonra.
Hı hı.
Yani. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın.
Anladın mı yavrum?
Yarın bir gün kavga etmeye zamanınız olmasın. Şunun yok, bunun yok. Her şey dört dörtlük alırsa bol bol kavga edersiniz.
Yok anne zaten benim öyle bir problem yok biliyorsun.
Bir tane ablamız diyor ki Sakarya'nın neresine geliyor diyor Ayşe'miz diyor.
Hı. Erenler.
Erenler mi?
Hı hı. Erenler.
Erenler Mahallesi mi?
Erenler semt zaten. Şey ilçe.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha.
Erenler.
Gelmiş ben de bir şey yazmadım.
Kaynanan ne, kayınvaliden nereliydi?
Serdivan'da onlar.
Yani aranızda o Esentepe'de, sen Erenler'e.
Şey Esentepe'de. Erenler'deyim. Aramızda arabayla 15 dakika bile yok.
Hmm.
Ha, iyi ya.
Ama işte toplu taşımayla gelirse iki araba.
Allah hayırlısıyla yerleşmeyi nasip eder inşallah. Ne diyorlar, ne zamanmış şimdi? Kararı ne zaman aldılar düğüne?
Şimdi abimin 29 Mayıs'ta dedik ya. Hı.
Toplum içinde fısıldama ile.
Ya öpüyor ya. Beni kandırıyor.
He.
Biz de 6 Haziran'a yapalım dedik. Yani Ramazan'dan sonra.
Ramazan'dan sonra kızım abin düğünden sonra hemen olacaksa olmaz.
Ama ikisi de çatışıyor biraz. Sonra
Senin 29 Mayıs mıydı?
30.
30.
30 Mayıs.
Evet.
Bir hafta sonra o zaman oluyor.
Olmaz. O zaman olmaz.
Ramazan ne zaman bitiyordu?
ayın 13'ünde, Nisan'ın 13'ünde Ramazan bitiyor. Yok pardon, Nisan'ın 3'ünde oruç başlıyor.
Mayıs'ın 13'ü.
Mayıs'ın 13'ünde bitiyor. İşte 13'ünde bayram oluyor. Öyle. Keşke Nisan'ın başında
Ne geri alın ne daha ileri atın.
Temmuz'a.
daha da ileri attığımda fındık sezonu geliyor. Millet fındığa gider. Ya da bu Ramazan'dan önce yapın kızım. Onu siz bir iyice düşünün de.
Siz konuşun anne bir kendi aranızda ne düşünüyorsunuz? Sonra biz Lokman'la konuşalım.
Ben kayınvalidemle bir konuşayım bakalım ne diyor ne söylüyor. Hayırlısı olur.
Emre niye uyuyorsun?
Uykum geldi annem.
Yo, dinliyorum seni.
İyi.
O düğün yanaşıyor ya. O şimdi kara kara düşünüyor.
Kolay değil, evi boşu boşuna kira veriyor orada.
Ben düşündüğümde kim düşünsün?
Yani.
Ben aşkımı özlüyorum. Neyse kızım. Şuraya bir baksana. Şuraya bir bak kızım. Ne diyeceksin orada?
<laughs> Babamı çok seviyorum. <laughs>
Başka?
Ne diyeyim başka baba?
Bir an önce evden gitmek istiyorum diyeceksin yoksa.
Desteklerinizi
Desteklerinizi bekliyoruz. Babama parmak basmayı unutmayın.
bekliyoruz.
<laughs>